Evet, bugün topladığımız zeytinler ve onları işlemden geçirdik. Bak Mia da topluyor, bak alıyor teker teker.
Niye?
Hadi Mia'nın heybesi doluyor.
<laughs> Bunu sormasa.
Hani yok hep oluyor ya yani öyle yeşil zeytinin de acaba var mı diye.
Yok. Hayır. Ondan sonra kırma işlemine geçeceğiz.
İşlemimize başlıyoruz. Kim öğretti peki sana?
Yani bir Şaban abimiz vardı, rahmetli oldu.
Şu an bam bam daha ilginç değil mi?
Niye plastik şişeye dolduruyoruz baba? Cam daha sağlıklı değil mi?
Yıkılıyor hakikaten de bazen e, çok rüzgar estiğinde.
Evet, Filiz minik yardımcın da gelmiş buradan.
Aha, minik yardımcı.
Artık her şeye yetişiyor.
Evet, bak bak.
Bak bak bak.
Olabilir.
Babam koymak istemiyor gibi. Sanki sırtından olabilir derken.
Yok. Yok, olabilir.
Sarılıyor.
<laughs> Öptü.
Evet dostlar, bahçemize geldik. Ee, zeytin topluyoruz bugün. Yeşil zeytin için zeytin topluyoruz aslında. Yani siyah zeytin için e, biliyorsunuz yirmi dokuz Ekim'de burada bir e, zeytin toplama hasat dönemi başlangıcı oluyor. E, Ama biz bugün daha erkenden kuracağımız yeşil zeytin için hazırlık yapıyoruz.
Kendi yiyeceğimiz yeşil zeytin toplayacağız.
Evet, kendimiz için.
Köylü güzeli ne haber? Sırtında heybesi. Hadi zeytin toplamaya yürü. Çocuk işçi. Kucağına alamaz. Ha, burada bizim yemelik yeşil zeytin çok güzel oluyor. Bir yiyen pişman, bir yemeyen yemediği için. Şimdilik. Baba nasıl bir yeşil zeytin yapacağız?
Şimdi bu ilk mahsul, ilk irileşen, hafifçe yeşilden sarıya doğru dönen zeytinleri toplayıp onları kırma zeytin yapacağız. İlk yapılan zeytin kırma zeytindir. Çok çabuk olur. Çok fazla dayanmaz. Yaklaşık bir ay gibi, en fazla bir ay gibi bir zaman içerisinde yeme imkanı olur. Çok çabuk tatlanır çünkü.
Baba şeyi soracağım. Yeşil zeytinin selesi oluyor muydu?
Hayır.
Olmaz değil mi?
Siyah zeytin meselesi olur. <laughs> Bunu sormasın.
Hani yok hep oluyor ya yani öyle yeşil zeytinin de acaba var mı diye.
Yok. Hayır. Şimdi baştan bu kırma zeytini yapacağız. Sonra hasat zamanı yeşil zeytinleri toplayacağız. Sonra hasatın sonuna doğru da kararan zeytinlerden siyah zeytin. Bildiğimiz siyah zeytin. Hem sele hem salamurasını yapacağız.
Evet dostlar, normalde e, daha etraftaki zeytinler çok olgunlaşmadı ama bu bahçe düzenli sulandığı için biraz erken olgunlaştı zeytinler. O yüzden e, tam geç kalıyorduk. Şu hafta toplamasak aslında geç kalmış olacaktık ve e, zeytinler dönmeye başlayacaktı. O yüzden hızlıca zeytinlerimizi toplayacağız şimdi. Şimdi baba nasıl toplayacağız bunları? Ne yapacağız?
Bunları tek tek şöyle biraz daha yeşilleri değil de sarıya doğru dönmüş olanlar ve irileri, örneğin şunlar, şunlar, şunlar.
Normal böyle tek tek.
Ufakları değil, iri taneleri ve bak mesela şu çok iyi. Hafifçe rengi artık sarıya, yeşilden sarıya doğru dönmek üzere.
Bu olgunlaştığını, yağlandığını artık yemelik, kırmalık zeytin için uygun olduğunu gösteriyor.
Uygun olduğunu gösterir. Koyayım aşkım. Ha, senin sepetine koyuyorum. Ne kadar güzel zeytin vermiş ama değil mi ya?
İnşallah, evet.
Bu sene inşallah çok güzel zeytinyağı da çıkacak.
Aslında bu sene yok senesiydi. Ona rağmen e, bayağı şey var, mahsul var. Bir de tabii
Var senesinde o zaman ağaçlar yıkılıyor herhalde.
evet, yıkılıyor hakikaten de bazen e, çok rüzgar estiğinde çok dolu ağaçlar yıkılabiliyor.
Sepetine koyalım mı bunları?
Onlara destek koymak gerekiyor.
Bak buralarda da var bak.
Mesela şu da değil mi biraz sanki.
Şu anda yok, o kadar yüklü değil.
Bunları da sen topla.
O kadar yüklü değil.
Sen topla. Koy bunu yere.
Ama o var senesinde bu tür aşağı doğru dönük dallara altlarından bir destek koymak gerekiyor.
Yere koy. Yere koy bunu. Yere koy bunu.
Şimdi yirmi dokuz Ekim'den sonra direkt sıkım başlıyor mu? Biz ne zaman toplayacağız zeytinlik?
Başlıyor, evet. İşte yirmi dokuz Ekim, otuz Ekim.
Çünkü o böyle toplanmıyor değil mi? O çok daha farklı bir şekilde toplanacak.
Hayır, hayır. Onu altına örtü serilecek. E, taraklarla e, toplayacağız. Taraklarla şey yapacağız, indireceğiz zeytini.
Ha bak Mia da topluyor bak, alıyor teker teker.
Ya.
Hadi Mia'nın heybesi doluyor. Aa, ağırlaşıyor kızımın heybesi. <laughs> Hadi toplamaya devam, durmak yok. Yemek yiyorsun o kadar. Oyuncak alıyoruz. Her gün bir sürpriz yumurtam var, çalış. Sadece büyükleri kopart, tamam mı aşkım?
Tamam, bu büyük. Bu büyük.
Evet. Tabii şey de söylemek lazım. Biz şu an kendi yiyeceğimiz yeşil zeytini yapıyoruz.
Evet.
Zaten bu e, kırma zeytinin pek raf ömrü yok.
Kendimiz için.
Ee, işte dediğim gibi kısa zamanda olacak, tatlanacak ve sonra da kısa zamanda da tüketmemiz gerekiyor. İlk mahsul, ilk yemelikler.
O zaman gene çok fazla çıkarsa artık on paket çıktı, beş tanesini Sevgi Köyü'ne koyar mıyız?
Olabilir.
Babam koymak istemiyor gibi. <laughs> Sanki sırtından olabilir derken.
Yok. Yok, olabilir.
<laughs> Değil mi Filiz, sen de aldın mı onu?
Yok. <laughs> Koyarız koyarız ya. Eğer fazla olursa bakalım ne çıkacak.
Ne kadar çıkacak?
Evet, ne kadar yapabileceğiz ona göre anlamaya çalışıyorum ben. <laughs> Mevzuyu.
<laughs> Kardeşini mi oynatıyorsun Mia? <laughs> O da ona sarılıyor.
<laughs> Canlarım benim.
Ay nasıl güzelsin.
<laughs> Böyle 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 böyle. Çok seviyor ablasını ya. Ablası da onu çok seviyor. Maşallah size.
Bak, bak sarılıyor.
<laughs> Öptü. <laughs> Yerim sizi.
Hadi kırmaya gidelim o zaman.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Murat Deniz. Murat Deniz. Murat Deniz. Şu an bam bam daha ilginç değil mi? Şimdi baba ne yapacağız şimdi bunlarla?
İlk önce yıkayacağız, sonra kuracağız, sonra şişelere dolduracağız.
Evet, topladığımız zeytinler dostlar.
Ben bunu yıkayayım, zaten bunu doldursak yeter. Kırma o kadar yeter. Bunları da ben yıkayıp sadece limonlayıp şey yapıp şişelere dolduracağım.
Yani onlar kırma değil şey mi olacak? Ne deniyordu onun adına?
Yeşil zeytin.
Yeşil şey.
Kırık kırık değil öbürü normal.
Normal yeşil zeytin.
Neydi işte onun adı?
Normal yeşil zeytin. Kırık değil, normal yeşil zeytin olacak.
Bunlar kırık zeytin olacak, onlar yeşil zeytin. Çizik değil. Hiç çizmiyorum ben zeytini.
Tamam, neydi ki? Şeker yağı koymuştuk ya içine geçen sene yaparken. Ha, salamura mı olacak yani?
Salamura mı diyorsun?
Salamura, evet.
Heh, onu sordum. Salamura zeytin olacak, tamam.
Aslında zeytinlerimiz organik. Yıkamasak da olur ama üstünden bir tozu gitsin diye şöyle sudan geçiriyoruz.
Evet, hiçbir ilaç falan yok değil mi bizim zeytinlerde?
Evet. Hiçbir ilaç, hiçbir şey olmadığı için e, aslında üstündeki buğusuyla e, kurmak çok daha iyi ama biraz toz olmuştur diye bir sudan geçiriyoruz ve ondan sonra kırma işlemine geçeceğiz.
İşlemimize başlıyoruz. Tam ne yapıyoruz şimdi?
Bak şu kadar şöyle. Bu kaçtı.
Merhaba, ilk yeşil zeytini ne zaman yapmıştın?
Burasını ilk aldığımızda.
Kim öğretti peki sana?
Yani bir Şaban abimiz vardı, rahmetli oldu.
Ya şimdi burada bize sen öğretiyorsun. Sen geldiğinde sana kim öğretti?
O burasını almamıza da vesile olmuştu zaten. O öğretmişti.
Hatırlıyorum ya rahmetli Şaban amca. Çok ilgiliydi. Özenliydi.
O tam tam zeytinciydi o.
Ve onları ben tuvaletinde yaşadığım şoku atlatamıyorum.
Evet.
Onun harici.
İnşaat yapılırken onların evinde kalıyorduk.
Burada köy, köydeydi onların evi. Direkt bir köy evi. Tuvalet dışarıda. Ee, bir çukur kazılmış bir delik var. Yani tuvalet <laughs> oydu.
Evet.
Tek ondan zorlanıyordum buraya geldiğim <laughs> zaman. Tuvalete giremiyordum. En sonunda tabii gene yani girmeniz gerekiyor. <laughs> Kaçabileceğiniz bir şey değil ama beni çok zorluyordu burada. Bunun içine tuz falan koyacağız değil mi şimdi?
İlk önce üç gün suda kalacak. Biraz acı suyu çıkacak. Sonra tuz, limon ve kuyu suyu koyup,
Niye kuyu suyu sert mi olması gerekiyor suyu?
kuyu suyu niye? Çünkü klor olmaması lazım.
Hı.
Eğer normal çeşme suyu kullanırsanız eriyiverir. Klor zeytini eritir.
Mahvediyor. Hayır, bizim kendi suyumuz var.
O yüzden klorsuz su.
E? Ne yaptığımız bitti mi?
Evet, bitti.
Sen buna su doldurursan. Ağzına kadar su dolduracak değil mi ona baba?
Ağzına kadar, evet.
Bayağı kırık zeytinimiz oldu. Bence bunun hepsini bitiremeyiz zaten.
Bütün bir kış.
Bütün bir kış da bir buçuk aya bozulur dedi babam. Bir buçuk iki aymış raf ömrü.
Hı, evet doğru. Bitiririz ya.
Bitirir miyiz?
Bitiririz, bitiririz. Yeşil zeytin seviyoruz.
Hadi bakalım. Şimdi ne yapıyoruz baba diğerleri için?
<laughs> Baksana.
Diğerlerini salamura yapacağız.
Salamura. Ne yap ya ne yapacağız yani şimdi derken burada bir dikkat dağıtıcı.
İçeride onları.
Murat Deniz.
Gel. Suratını yapıştırıyordu şuraya.
Murat Deniz. <laughs> Evet baba.
Evet, şimdi geri kalan zeytinlerimizi salamura yapmak için mutfağa geçelim. Sonra onları hiçbir şey yapmadan sadece şişeye dolduracağız. Plastik şişeye dolduracağız.
Niye plastik şişeye dolduruyoruz baba? Cam daha sağlıklı değil mi?
Ha şimdi herkes bu soruyu
Evet hadi soru geldi bakalım.
Evet.
herkes bu soruyu sorabilir.
Bu kadar organik zeytini neden plastik şişelere dolduruyorsunuz diye. Ben bu konuyu çok araştırdım. Plastik şişenin hiçbir zararı yok. Ee, sadece içinde zeytin varken güneş görürse, ısıya maruz kalırsa o zaman e, bildiğim dioksin diye bir madde var. O açığa çıkıyor ve e, zeytine geçiyor. Ama karanlık ve serin bir yerde saklarsanız yaptıktan sonra hiçbir problem olmuyor.
Herhangi bir problem olmuyor.
Bir de o kavanozlar, cam kavanoz, eskiden cam kavanozları yapıyorduk. Fakat çok inanılmaz zam geldi. Bir, bir cam kavanoz neredeyse otuz lirayı buldu. Paşabahçe'nin cam kavanozları. Ee, o yüzden ben bu konuyu araştırdım. Ee, daha ekonomik bir çözüm ve bir zararı yok.
Daha ekonomik bir çözüm oldu yani.
Ha, gönül ister ki keşke hepsi camda olsun ama çok bir fark olmayacağını e, bilim insanları açıklamış.
Hepsini cam yapalım.
Biz de plastik şişelere döndük.
Evet, ne diyorsun Filiz? Tatmin oldun mu?
Evet, tamam yaparız canım. Böyle yapalım. Babam öyle diyorsa öyle.
Biz de ilk zeytinimizi plastik şişe yapmıştık sanki ama öyle hatırlıyorum.
Evet, pet şişe yapmıştık biz de.
Pet şişe yapmıştık.
Yeter ki güneş görmesin. Yapıldıktan serin ve kuru bir yerde.
Peki baba içine ne koyacağız bunu?
Şimdi bu ha, nasıl olacak? Ee, üç dört gün bu duru suyun içinde kalacak. Sonra bu suyu boşaltacağız. Biraz acısı geçecek. O suyu boşaltacağız. Ee, üstüne e, bir buçuk çay bardağı e, iri tuz, kaya tuzu ekleyeceğiz. Çok az, bir kaşık kadar şeker e, ve e, biraz, çok az da limon tuzu. Çok az da limon tuzu.
Sen yağ koymuyorsun.
Hayır, yağ koymuyorum. Yağ bozuyor bence şeyi.
Tadını bozuyor.
Tadını da bozuyor. Böyle yıvış yıvış bir hale getiriyor.
Evet, Filiz minik yardımcın da gelmiş buradan.
Aha, minik yardımcı.
Artık her şeye yetişiyor.
Evet, bak bak.
Bak bak bak. <laughs> Murat Deniz.
Eyvah, Murat Deniz.
Ne yapıyorsun oğlum? Bir rahat bırak anayı. Ha. Evet.
Bir şey vardı sanki ya.
Ha?
Huni.
Yani yok.
Huniyle olmuyor.
Çok geniş bir tane vardı sanki.
Ama şeyin ağzı dar ya. Bir deneyelim.
Buna oturmaz belki.
Onun ağzı dar ya. Bir deneyelim bakalım.
Huni'den geçer mi ki onlar?
Çok geniş ağızlı bir tane huni gördüm orada. Pudra pembesi gibi rengi. Bakayım mı ben be?
Bir bak bakalım.
Bak bakalım Filiz. Bulacak mısın? Evet, evimize sokmuştuk ama dolabımızın içine daha önce sokmamıştık.
<laughs> Bak şu, ha, bu geniş olacak çok. Yine ortasından denk getirmek lazım.
O ne? Sanki bulaşık
Dur bakalım.
Ama bu...
makinesine tuz.
Ay ay. Dur. Bağırma. Olabilir ya bu. Daha iyi.
Tabii.
Kesinlikle.
Ha?
Tamam.
Filiz'im benim bilir ya.
Sen koy bakalım.
Sen koy, babam sağlasın.
Ama bence yukarı aşağı değil baba, ileri geri sallarsan daha
Yine de daha az dökülecek. Evet. Evet, kesinlikle daha az.
randımanlı olur.
Elle daha çok dökülüyor dışarı.
At bakalım.
Evet, ileri geri ileri geri ya da öyle. Murat Deniz her şeyin içindesin yemin ediyorum. Ee. O zaman baba bunlar suda bekleyecek zaten. Şu an kurulmayacaklar.
Üç gün suda bekleyecek. Şimdi başkaları bunu şöyle yapıyor. İki günde bir suyunu değiştiriyor, iki günde bir suyunu değiştiriyor. O kadar çok suyunu değiştirdiğin zaman bütün gıdasını da suyla birlikte atıyorsun. Biz bir kere değiştiriyoruz. Çok fazla hasara uğratmadan, gıda bakımından çok e, dumura uğratmadan bir kere değiştiriyoruz, tam değiştiriyoruz.
Bir kere değiştiriyoruz, tam değiştiriyoruz.
Ondan sonra bir daha suyunu değiştirmiyoruz.
Görüyor musun Filiz? Bunlar hep bilgi işte.
İşte bunlar hep tecrübe ve de.
Bu istiyorum.
Ne istiyorsun aşkım?
Bu elimiz.
Kardeşi gitti. Miyacık geldi. Muz mu istiyorsun?
Hı hı.
Tamam, soyabilirsin sen onu.
Yanlış tarafa yapıyorsunuz.
Tamam ama ben açamıyorum.
Açarsın bak, açıyorsun. Aferin. Evet, bugün topladığımız zeytinler ve onları işlemden geçirdik. Bu üç tanesi kırık. Değil mi?
Evet, bunlar direkt salamura olacak.
Bunlar da salamura olacak. Şu an düz sudalar. Birkaç gün suda bekleyeceklermiş. Ondan sonra çıkartıp gerekli işlemleri yapacağız.
Evet, bir kez su değişecek, ondan sonra e, kuru olacak direkt.
Böyle tükettiğini üretmek keyifli bir olay. Ee, daha böyle yeni yeni şeyler de üretmeye devam edeceğiz. Daha önceden denemediğimiz şeyler yapacağız.
Evet, ben şey, e, Deniz biraz daha sanki siyah zeytin seviyor da burası beni mutlu eden bir tablo.
Ben siyah zeytinciyim, evet. Daha çok siyah zeytin seviyorum.
Çünkü ben yeşil zeytin çok seviyorum. E, çizik zeytin ya da normal yeşil zeytin hiç fark etmez.
Ya ben yani ekmek, tereyağı, kızarmış ekmek, tereyağı, sınırsız siyah zeytin.
Yeşil zeytin çok severim. Siyah. <laughs>
E, her an ne, ne kadar yiyeceğimi bilemiyorum. Çünkü büyük ihtimal yirmi dört saat devam edebilirim o şeye.
Evet, yani siyah zeytin de yapacağız ama artık oradan sonrası tamamen e, zeytinyağı için. Biliyorsunuz Kuzey Ege'nin zeytinyağı çok meşhur. E, bizim de bahçelerimizde e, çok güzel, evet, e, çok güzel bir zeytinyağı elde edeceğiz.
Zeytinle ilgili her şeyi yapacağız. Derken hemen o zaman bir artık şey yapalım. Biliyorsunuz biz normalde çarşamba pazar yüklüyorduk. Bu video pazartesi yüklendi.
Evet.
Bundan sonra pazartesi, çarşamba, cuma olarak devam edecek. Çarşamba videomuzda da sabun yapmayı deneyeceğiz.
Evet, yani video sayımızı haftada üç videoya çıkarttık. E, şimdi gelecek video dip yağlardan <laughs> zeytinyağı, zeytinyağı sabunu yapacağız.
Sabun yapacağız.
Evet. İnşallah deneyeceğiz bakalım.
Yapabilecek miyiz bakalım, deneyeceğiz.
Hiç bilmiyoruz.
Çünkü deneme yapacağız.
Evet.
Olursa çoğaltıp onu da Sevgi Köyü'ne Ürün olarak eklemek istiyoruz. Eklemek istediğimiz bir ürün. Zeytinyağı sabunları.
Evet. Evet dostlar, bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna geldik diyelim. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın.
Ayrıca yorum desteğiniz de bizim için çok önemli dostlar. Yorum yaparsanız da çok mutlu oluruz. Ben yorumlarda ilk yorumu her zaman sabitliyorum. Orada bizim Instagram hesabımız, işte YouTube hesabımız, ayrıca Shopier hesabımız var. Orada Sevgi Köyü'nün hesabı var. Orada da düzenli olarak ürünler eklemeye devam edeceğiz. Özellikle yirmi dokuz Ekim'den sonra çok fazla ürün eklenecek diyelim. Diğer videolarda görüşene kadar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Evet, Filiz diyor ne hikaye paylaştın. Yorum olarak şöyle direkt tepkisini. Şimdi bunu biliyordun zaten. Ben şöyle göstereyim. Geç onu. Bir tane daha geç. Onu da geç. Heh.
Ya, ya Deniz ya.
Öyle olmuyor mu?
Çocuklar olmuyor öyle. Tamam, sen daha çok yük taşıyor olabilirsin ama o süreçte iki çocukla lütfen.
Aynı durum bu. Hop şöyle geçti. Aynı durum bu.
Ben daha çok zorlanıyorum Denizciğim.
Birkaç zaten abonemiz yazdı. Biz böyle taşırız ama kadınlar sonunda ben daha çok yoruldum der diye.
Ama kadınlar gerçekten daha çok yoruluyor. Öncesinde yemek hazırlıyorsun. Sonra orada çocuklarla ilgileniyorsun. Az şey mi bu? Beyler lütfen yapmayın.